Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinli açma tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz iki su bardağı ılık su, iki su bardağı ılık süt ve bir paket yaş maya. Ee, tabii ki bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. dört yemek kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Şimdi öncelikle sütü ve suyu ılıklaştırıp hamur yoğurma kabıma alacağım. Yaş mayayı da ilave edip güzelce süt ve suyun içerisinde ılımasını sağlayacağım. Üzerine tuz ve şekeri ilave edip mayamı açmaya devam edeceğim. Ben açma tarifini zeytinli olarak yapacağım. Siz dilerseniz peynirli de yapabilirsiniz veya sade açma da yapabilirsiniz. Aldığı kadar da un kullanacağız. Çok kolay ve pratik bir tarif oluyor. Aynı pastane açmaları gibi. Şimdi kıvam alana kadar iyice un ekleyip yoğurmaya devam edeceğim. Ölçülerini birebir yaparsanız kesin tutacağına garanti veriyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum bu arada. Hafiften ele yapışacak bir hamur olacak. Bir saat boyunca mayalandıracağız bunu. Şimdi bir saat boyunca mayalandırdığımız hamurumuza yavaş yavaş şekil vermeye başlayalım. Şöyle avucumun ortasına mandalina büyüklüğünde bir parça aldım. Ve büyük büyük bezeler alıp önce tezgahımın üzerine dizeceğim. Ardından içine zeytin ezmesinden süreceğim. Ve şeklini vereceğiz. Önce elimle açıyorum. Her tarafını inceltebildiğim kadar incelttim. Şimdi içerisine zeytinli ezmeyi sürüyorum. Ben bunu hazır aldım marketlerden. Ee, siz dilerseniz evde kendiniz de yapabilirsiniz. Zeytinin çekirdeklerini çıkıp robottan da geçirebilirsiniz. Ama biraz uğraştırır. Dilerseniz evde kendiniz yapmak yerine hazırda alabilirsiniz. Bakın zeytin açmayı yaptım. Rulo şeklinde sardım. Ve her iki ucunu bir edip tepsiye koydum. Bakın tekrardan sarıyorum. Şeklini verip e, tepsiye dizeceğim.
Çok kolay ve pratik bir açma. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısını süreceğim. Ve üzeri yeteri miktarda kızardığı zaman fırından alacağım. Şimdiden deneyecek olan herkesin ellerine sağlık diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.